Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yılbaşı ağacı kuruyoruz ve evimizi yılbaşı süslerine hazırlıyoruz. Şimdi yılbaşı kombiniyle karşınızda Zahide. <laughs> Evet. Bugün yılbaşı ağacımızı ve evimizi yılbaşı süsleriyle süsleyeceğiz. Umay'cığım hazır mısın kızım? Hazır mısın? Gel bakalım kameralara bir el salla bakalım. Merhaba de, merhaba, merhaba, merhaba de. Merhaba de kızım herkese. Aa, böyle denmez, o başka bir şey ya. Bu merhaba demek değil. Şimdi Umay'ımızı tekrar bir videoya hazırlayıp yılbaşı ağacı kurulumuna geçiyoruz. Bugün sizlerle ikinci videomuz olacak. Çok güzel bir şekilde yılbaşı ağacımızı kuracağız. Evimizi süsleyeceğiz. Umarım keyifle izlersiniz.
Evet arkadaşlar, Umay. <gasps> Umay pijama ne kadar güzel.
Evet, pijaması çok güzelmiş Umay'ın. Bir Umay'a mikrofon uzatalım. Neler diyecek bu durum hakkında. Görüş bildirsin bize. Görüş bildir bize Umay.
Umay biraz erkek çocuğuna mı benzedin?
Ya iyi oldu.
Ay.
Bu dünyadaki en garip kıyafet. İlk defa böyle bir şey giydirdim.
Ay.
Kız ne güzel oldun kız. Kız ne güzel oldun kız. Gel bakalım kız. Evet Umay'cığım. Mikrofonun sende. Ne diyorsun? Yılbaşı ağacı kuruluşu için izleyenlerine, sevenlerine bir şey söylemek ister misin? Kalp yapıyor bak. Eliyle.
Aa, evet gördüm, kalp yaptı.
Aa. Diyor musun bir şey?
Açım, arada mikrofonu bana da uzat.
<laughs>
Benim sesim çıkmıyor. Mikrofon sana doğru olunca benim sesim hiç bak şu an gelmez ki.
Konuş o zaman.
Yok, önemsiz bir şey söyledim zaten.
Tamam hadi biz ağaç kurulumuna geçelim mi?
Geçelim, getir kutuyu.
Tamam hadi. Aa, yine kustu bak, kustu kustu. Ho ho ho! Umay ben geldim. Ho ho ho! Bak ne getirdim sana. Sana ne getirdim kızım? Tamam tamam tamam, bak sana ne getirdim. Hadi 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 hadi. Şimdi bunu kuracağız, tamam mı? Heyecanlı mısın? Hadi bakalım. Hop, bunu buraya koyayım.
Bunu alayım. Hazır mısın? Evet, şimdi hazırız. Yılbaşı ağacımızı açacağız. Burada yılbaşı ile ilgili aldığımız her şeyimiz var. Gel. Sen onu tut bakalım. Hoppala. Mikrofonu da size vereyim. Heh. Şimdi ben bunu açayım.
Bye. Bye. Piti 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 piti.
Açıyorum.
Aç. Bunu tak istersen yakana.
Yok kalsın.
Böyle biraz tuhaf oluyor.
Ya mikrofonumuz işte. Zayde'nin ne o?
El kremi.
El kremini taktığı mikrofonumuz.
Kızım büyüyünce bu videoları izleyip duygulanırsın belki.
Evet. İlk yılbaşı ağacımızı kuruyoruz Umay. Heyecanlı mısın Umay? Biz de seninle ilk kez kuruyoruz. Gerçi benim de hayatımda ilk kez kuruşum. Evet, hiç kurmadım.
Umay bak.
Şimdi bir sürü şey var. Bunu nasıl çıkartacağız?
Tamam tutayım, biz konuşmuyoruz.
Konuşun işte, ben bununla uğraşıyorum. Anlat. Ağacı nereden aldığını anlat.
Ağacı Bakü'den aldım. Uçakla getirdim. Çünkü burada hiç güzel bir ağaç göremedim, bulamadım hiçbir yerde.
Varsa da pahalı.
Evet.
Oo.
İlk ayağını koy istersen. O en altı büyük ihtimal çünkü çok uzun.
Bu ayak.
Evet.
Burayı çekiyorum. İstiyorsan kamerayı da alıp buraya yakın çekim yapabilirsin.
Tamam, geleyim. Ama şurasını düzeltmen lazım.
Nereye?
Şu eğimini. Kameranın eğimini.
Şuradan. Şurada tuşu basıyorsun.
Tamam.
Yanlış bir şey bastım.
İyi iyi.
Şimdi bunlar ne ki?
Ağacımız 2.40. Bizim evde 2.60 sanırım.
Tavana kadar gelecek herhalde.
Evet. Vida var mıydı?
İçinde sadece şu çıktı.
Hı.
Bu da büyük ihtimal taktıktan sonra sıkılıyor herhalde.
Yok, baştan sıkılıyordur. Taktıktan sonra niye sıkılsın ki? Öyle mi?
Yok, bunu geçirmedi.
Öyle değil. Onun üstü sırayla geçirilip sadece açıyorsun.
O zaman
En alt o, evet. En uzun o mu?
ah, bilmiyorum ki en üstte uçuyor.
Aynen o işte, en alt o. Onu bıraktığında açılması lazım. Evet. Aa, bunu shorts için de çekeyim, evet.
Instagram'da çek. Onu durdur.
Umay'ı sadece kucağımdan al.
<gasps> Gel fıstık fıstık fındık fıstık. Aa!
<laughs>
Aa! Şimdi bunu hallettik. Umay'ı da buraya getirdik. Çünkü orada kendi kendine durmuyor. Burada çam ağacını kurarken çok mutlu. Umay hazır mısın? Şimdi ikinci katını çıkıyoruz. Hoppala.
Bir saniye şimdi.
Tamam hadi bakalım. Geliyor. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evimizin <laughs> yeni şeyi, ağacı.
1, 2.
Geliyor. Hop. Hop. Açıl sus. Açılsanıza lan. Heh. Pişt, Umeş. Tamam. Şimdi üçüncü katımızı çıkıyoruz. En kısa senin üstün değil mi? Hazır mısın? Üçüncü katımız geliyor. Gelemedi. Heh. Hayır olmadı. Durut.
Niye?
Hata yapmışız. Bu sanırım bir üstün. Anladın mı?
Ha, evet doğru.
Şimdi çekiyorum. İkinci katımızı atıyoruz tekrar. Yine hata yapmışız. Sanırım bu en alt katın. Bu orta. En uzunu bu.
Gerçekten.
Hı hı. Bir daha atıyorum. Birinci katı.
O zaman Reels için sıfırdan çekmiş oldum. Ama o uzun gibi durmuyor.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Atıyorum.
İyi.
Heh. Tamam. Şimdi ikinci katımızı atıyorum.
Ay çok eğilmiyor ya. Gel. Gel. Reels için iyi olmuyor. Popom çok dönük oluyor.
Şu Umay'ın olduğu yerden yapmam lazım o zaman.
Üçüncüyü oradan al.
Hazır mısın?
Şimdi yapraklarını açmadığımız için böyle duruyor. Açınca çok değişecek ağaç.
Tamam. Üçüncüyü atıyorum.
Ha? Sen yerine geç. Az önce bana 1, 2, 3.
Ah!
Artık kameraya sığmıyor. Telefonda gözüküyor da.
Kocaman oldu. Ha, bir parçası kırılmış. Şimdi üçüncü ve son katı atıyorum. Hazır mısınız? Umay! Bu direkt açılmıyor. Bunu elimle açmam lazım herhalde. Kendi kendine açılmadı çünkü. Hoppa. Kocaman lan.
Tamam bırak o zaman baştan açalım. Sen şey yapma. Biz böyle ayarlayabiliriz. Dur. Böyle çekeyim. Yani evet tavana ne kadar bir daha fazla 20'den daha tavana daha yüksek demek evet.
Yani 30 santim falan var aynen. Ama iyi, bayağı büyükmüş.
Evet.
Şimdi biz bir de bu dalları da mı açıyoruz böyle?
Odayı çok tuttu. Şimdi odaları açarken ben de olmak istiyorum.
Tamam sen de ol.
Tamam o zaman biraz ben açayım sen çek. Peki sence en alttan mı başlasak açmaya?
Ha olur. Mesela bak bunu mesela böyle açtım ben, gördün mü? Ha, ama şey yapalım.
Bunu ne yapayım? Bunu bir yere
Şuraya koy, oraya koy işte.
çok uzakta olmuyor.
Aşkım şimdi bu ağaç nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Bu ağacın
Size ben çekeyim sizi. May.
bir tık fiyatı uygun olsun diye.
May. Ha May. Ha. Ha ha. Vay. Ağacımıza bakın kocaman. Ben Umay'ı alayım bir dakika. Bir dakika Umay'ı almamız lazım. Umay bağırıyor. Umay bağırıyor.
Fiyatı bir tık uygun olsun diye aşkım. Bak şu var ya şu ağaç.
Pişt, ha. Evet. Ağacımızı kurduk Umay. Ne düşünüyorsun? Neymiş bu kız? <laughs> Bu neymiş kız? Bu neymiş? Bu neymiş kızım? He? Bak bak ağacımıza bak. Ağacımıza bak. Arkadaşlar ağacımıza bakın. Kocaman. Gel bakalım. Ha, şimdi söyle bakalım.
Biraz fiyatı uygun olsun diye.
He.
Bak iç malzemeleri bu. Dıştakiler kauçuk. Bak şu Tayland'da üretiliyor. Mesela tamamı şundan olanlar gerçek ağaçtan seçilmiyor.
He, ama pahalı o zaman.
Bunlar biraz pahalı. Ama yani ben zaten uçağın parasıyla birlikte parayı vermiş oldum.
Uçağa kaç para verdin şey için?
70 dolar.
70 dolar kargo ücreti öyle mi?
Evet.
Bunun kaç dolar olmuş oluyor bu? Kaç manattı bu?
200 manat.
200 manat.
110 dolar falan.
110 dolar iyi. Bir ağaçta şey almışız işte. Kargoya vermişiz.
Ama burada bu ağaçlar 50 bine falan satıyor basic işte.
Kaç satıyor? 50 bin. Evet. Oo, bunun işi uzun. Gelmiş. Kameraya gösterelim. Day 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 day. Ama ağaç güzel duruyor biliyor musun? Bu arada bizim evde o kadar şey küçük ki. Bizim eve bayağı büyük durdu.
Evet.
Şimdi size yılbaşı için aldığımız diğer ürünleri gösterelim.
Aşkım, shorts için beni de böyle çeksene video böyle açtım yani.
Tamam. Çek. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir plan yaptık. Bu ağacı biz Bakü'den aldık. Türkiye fiyatı tahminen ortalama 50 bin civarı falan. Hadi daha ucuza bulsak 40 bine de buluruz. Biz bunu 4500 TL falan Bakü'de aldık. Şimdi uçak parasıyla falan da deyince 10 küsurat bine geliyor. Biz bunu 20'ne satsak, seneye Bakü'den daha güzel, daha büyüğünü alsak, sonraki sene onu da satsak, sonra daha büyüğünü, daha şeyini, her sene ağacımızı büyütüp güzelleştirip para vermeden çok iyi, çok mantıklı, güzel.
Hayır, bir de ağaçların farklı çeşitleri var. Tamamen karlısı falan oluyor ya.
He, ama tamamen karlı da ağaç gibi durmuyor ki.
Yok, o da çok güzel.
Yok.
Bembeyaz. Vallahi o da güzel.
He Umay, he kızım, he. He kızım, he kızım, he canım.
Yap.
Gel, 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 gel. Ha, ha, ha. Bak ağaç yapacağız, gel. Ağacı yapalım gel. Bak gel sen de yap, sen de yap bak gel. Bak, bak Umay. Bak, 1, 2, 3, bak bak 4. Hoppala, tamam, tamam. Ne istiyorsun ki anlamadım. Emziğin nerede senin? Emziğini vereyim senin gel. Senin emziğin burada. Ha, Umay gel, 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 Gel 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 gel. Gel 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 gel. Pişt, pişt, pişt. Al bunu, al bunu, al. Al bunu, al bunu, al bunu. Al kızım hep. Nay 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 nay. Evet, ben de yardım edeyim. Zahide, YouTube videomuz hakkında konuşmak ister misin?
Bence güzel.
Ne güzel.
Güzel bir video.
Evet.
Seneler sonra açıp açıp izleriz.
Değil mi? Bizim için de bir an olur. İzleyenler için de keyifli geçer mi bilmiyorum. Çünkü çok sohbet etmedik ama ben şimdi buraları keseceğim zaten.
Bir de ben <laughs> Duygu Özaslan'ın ilk videosunda da o da çok sohbet etmiyor ki.
Ne yapıyor?
İşte utanıyor. İnsan çektikçe alışıyor.
Ben alışığım aslında. Ben 100 senedir video çekiyorum.
Ama YouTube'a çekmiyor.
Evet, YouTube Instagram'a göre çok daha farklı. Umay'ın da keyfi yerinde. Bak burada sarılmış babasına yat. Emziğini emiyor. Bu da uğraşlı işmiş yalnız, tek tek dallarını açma.
Şey de öyle. Işığı da sarmak böyle uğraş. Çünkü dallara tek tek sarıyorsun ya. O da.
<gasps> Atılır mı o yere ya? O yere atılır mı? Gel. Gel. Gel kızım, kameraya konuşalım. Kamerayı alalım. Hoppala. Evet, dönüyoruz, dönüyoruz. Öyleyse varız. Değil mi?
Bu sadece ben Ben mesela öylesine açıyorum ama bunun bir açılma şekli
Başımız döndü. Bence yok. Kafana göre aç işte.
Mesela ya belki böyle hepsini böyle aşağıya doğru akmasını istiyorsak.
O zaman hepsini aşağı doğru yap.
Öyle istiyor muyuz peki?
Yok, istemiyoruz. Bence böyle dağınık daha iyi. Değil mi? Bir bak kameraya bak bir.
Şu an mesela Yarısını açtım.
konuş bir konuş.
Ama hala yani şimdiden
bayağı dolu göründü. Evet, evet, evet. Bak alt tarafları açınca inanılmaz fena olur. Hele üst taraflar da var bak, eksik daha. Hem üstünü hem altını açtığımız zaman kocaman olur bu ağaç.
Umiş biraz uyusaydı birlikte.
Bunu uyutayım ben Umiş'i, bak şimdi insanların gözünün önünde Umiş'i uyutma videosu çekeceğim.
Falan eder.
Niye olur? Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya. Aman Allah'ım. Şşt, tamam uyuyacağız şimdi. Gel gel. Heh. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tam bir emzini yıkayıp geliyorum. Emzini yıkayıp gelelim gel. Gel emzini yıkayıp gelelim. Hı, şimdi. Al, al bunu ağzına. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Uyusun da büyüsün Umay kızım benim.
Nasıl sohbet?
Babasını annesini saygıyla sevgiyle sevsin. Umay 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 kızım umay. Annesi orada ağacı kuruyormuş. Umay rahat durmayınca babası onu uyutuyormuş. Umay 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 umay. Bak bakalım kameraya, hiç uykusu var mıymış? Yokmuş yokmuş yokmuş. Umiş'in uykusu yokmuş. Uyuyacak mısın? Büyüyecek misin?
Ben bundan Temu'dan şey sipariş verdim.
Ne?
Buz salkımları.
Bu salkımları o ne lan?
Ne? Buzlar asılıyor ya böyle binaların köşelerinde.
Ha, peki nasıl geldi? Temu'dan buraya mı söyledin? Bakü'ye söylemedim mi? Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımızı kurma serüvenimiz yorucu bir şekilde tamamladık. Çok güzel olduğuna inanıyorum. Şimdi sizler de göreceksiniz. Bu arada biz ağacı kurarken misafirlerimiz geldi. Şimdi kameramanımız nerede? Burada. Kameraman tek tek insanlara dolaşıp mikrofonu uzatıp ağaç hakkındaki görüşleri al. Ondan sonra ağacı insanlara, izleyicilerimize gösterelim. Haydi bakalım.
Değil mi?
Sen de tabii ki.
Ben beğendim, güzel.
Nasıl ağaç?
<laughs> Ben beğendim ağacı, güzel bence. Yani ışıkları eksik, ışıklı halinde çekelim.
Testotayla kameramanlığı yap.
Tamam.
Ben düşünüyorum ki bana o kadar çekme. Ben yakından çirkin çıkan bir adamım. Bu ağacın siyasi görüşü var. Öyle bir ağaç bu. Yani gerçekten. Ve evin tavanı kadar. Bizden uzun ağaç mı olur? Bunu nasıl göndermişler onu da düşünüyorum mesela. Parça parça herhalde. Eksikleri var ama genel olarak çok güzel bir ağaç. Beğendim. Benden uzun ama olsun. Hallolur. Teşekkürler, sağ olun.
Tamam.
Tamam.
Evet, ağacın eksikleri olabilir ama çok güzel. Köşeye de çok yakıştı.
Sen niye Fatih Terim gibi giriş yapıyorsun ya? <laughs> Fatih Terim gibi.
Oğlum mesleki deformasyon. <laughs> Süslemelerle birlikte daha güzel olacağına inanıyorum.
Evet, mesleği ki.
Topçu.
<laughs> Antrenörlük de yapıyorum.
Umay gösterme gösterme. Umay olsun.
Oraya kesersin Veysel abi, her şeyi öyle çekeceksen.
Umay da konuş. Umay da konuş.
Umay, ağacımız nasıldı? Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Mikrofon alayım bir. Evet, şimdi ağacımızı gösterme vakti geldi.
Bir şey edit yapalım mı ağaca?
Hazırsak 3, 2, 1.
Aynen.
Durup
Na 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 na. Şöyle boydan bir al.
diyor ki hastayım diye tatlı gönderdi.
Gördüğünüz gibi kocaman.
Çok şaşırdım, tatlı edit yaptım. Eklere o gelmiş.
Duvar kadar. Şimdi ben bu ağaca edit yapacağım, ekleyeceğim.
Ha, onu videoya mı ekledim?
Şöyle bak.
Bak ağacı şimdi çok güzel video çekiyor.
Bak.
Taşıma büyük bir.
Bu bir.
Evet.
Nokta 8 milyon.
Ha, bu çok güzel ama.
Aynen. Ağacımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence güzeldi. Evimizin süslerini de şu şekilde yerleştirdik. Gördüğünüz gibi burada fındık kıranlar, bunlar, bunlar, bunlar Umay'ın tummy time kağıtları. Yo.
Niye o zaman bütün evi kapattın oraya?
Bunlar daha yerleştiremediklerimiz. Çünkü misafirimiz geldiği için video böyle oluyor. Böyle rahat rahat.
Ama ben saat daha erken.
Bu Enes.